Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. 4 akorla çalıyoruz. Ekranda görüyorsunuz şu an. İlk akorumuz A, M, yani La minör, ikinci akorumuz G, yani Sol majör, diğer akorumuz F, yani Fa majör, diğer akorumuz da E, M, yani Mi minör. Akorların nasıl basıldığını göstereceğim. Bilen arkadaşlar bu kısmı ekranda gördüğü süreye atlatabilir. İlk akorumuz A, M. İşaret parmağımız birinci perde ikinci telde. Orta parmak ikinci perde dördüncü telde. Yüzük de onun bir altında, yani ikinci perde üçüncü telde. Bu kadar. Diğer akorumuz E, M, yani Mi minör. Bakın bunu bir üste taşıyorum. Hepsini bir üste taşıyıp işaret parmağımı kaldırıyorum. Bu kadar. Yine de söyleyeyim. Orta parmak ikinci perde beşinci telde, yüzük de onun bir altında. Yani ikinci perde dördüncü telde. Bu kadar. Diğer akorumuz F, yani Fa majör. İşaret parmağımız birinci perde, birinci perdede full basılı. Full kapattım. Orta parmak ikinci perde üçüncü telde. Yüzük üçüncü perde beşinci tel. Serçe de onun bir altında. Yani üçüncü perde dördüncü telde. Bu kadar. Şimdi geldik G akoruna. G akorunu hem bareli hem baresiz göstereceğim. Ben ikisini de kullanıyorum. Siz de ikisinden birini kullanabilirsiniz. G akorunun barelisi, hani bu F ya. Bunu alıp bakın 1'de, 2'de, 3'te. Ya 5'i şunlar da 5'te. Buraya taşıdığımızda G akorunun barelisi oluyor. Fa majörün yani yana kaydırılmış hali. Yine de söyleyeyim bakın. Bu üçüncü perdede full basılı. Bu dördüncü perdede üçüncü telde. Orta parmak. Dördüncü perde üçüncü tel. Yüzük beşinci perdede beşinci telde. Serçe de onun bir altında. Yani beşinci perde dördüncü telde. Bu kadar G. G'nin bir de baresizi var. Şu. Orta parmak ikinci perde beşinci telde. Yüzük üçüncü perde en üst tel. Serçe de üçüncü perde en alt telde. A, M'den F'den geçerken buna geçmek daha rahat oluyor. F'den geçerken de buna geçmek daha rahat oluyor. Siz ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Şimdi şarkıya geçeceğim. Hem arpej göstereceğim hem şey çalımını göstereceğim. Ritim çalımını göstereceğim. Şu yükleme yeri var ya altta. Orada da belirtirim hangi kısmı ritim diye. Eğer arpej çalmak istemezseniz ritim kısmına atlatabilirsiniz alttan bakarak. Şimdi önce arpeji göstereceğim. Sonra ritmi göstereceğim. Bakın arpejimiz şu. F, I, M, I, A, I, M, I. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Bakın bunu bir tane vuruyorum. 3, 2, 3 yapıyorum. Bir de 6 vurup yine 3, 2, 3 yapıyorum. Bu kadar. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, P, I, M, I, A, I, M, I. Arpejimiz bu. Şeyi söyleyeyim. Çok soruyorsunuz. P parmağımız hani şu ilk üç telde duruyor ya. İ parmağımız şunda, M şunun ikinci telde, yüzükte en alt telde duruyor ya şimdi. Şöyle. Ama bu akora göre şunlar değişiyor. Mesela 6 3 2 3 1 3 2 3 diyorum ya. Ama sen farklı akor basarken 5 3 2 3 1 3 2 3 yapıyorsun. Bazen de 4 3 2 3 1 3 2 3 yapıyorsun diyorsunuz. O akora ve bilmem neye göre değişiyor. Tamam mı? Ben şimdi bunu size uzun uzun açıklayıp kafanızı karıştırmayacağım. Sadece hangi akorda hangi tele vurmanız gerektiğini söyleyeceğim. 6 mı 5 mi 4 mü? Hatta şimdi söyleyeyim. Bakın AM'de 5. telden başlıyorum. Diğer bütün akorlarımda 6'dan başlıyorum. Yani bir tek AM'de 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 yapacağım. Diğer bütün akorlarımda 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 yapacağım. Yani sadece AM'de 5'ten başlayacağım. Diğerlerinde hep 6. telden başlayacağım. Arpej aynı. Bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi bunu söyledikten sonra şarkıya geçeceğim. Şarkının ritmini de ritim anlatırken, şarkıyı ritim çalarken göstereceğim. Ritim çalmak istiyorsanız da alta bakarak atlatabilirsiniz. Altta belirteceğim hangi kısmı ritim olduğunu. Şimdi geldik şarkıya. Bakın şarkıyı görüyorsunuz. Sadece ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bütün şarkı boyunca her akorda bir tane arpej atıyoruz. Bu kadar. Sadece bütün akorlarda sadece bir arpej. Yani AM'deyim. 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 yaptım. Bir tane. G'ye geçiyorum. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 yapıyorum. Bir tane attım. F'ye geçiyorum. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 yapıyorum. Bir tane atıp EM'ye geçiyorum. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Şarkı hep böyle gidiyor, tamam mı? Sadece her akorda bir tane arpej atıyorum. Bu kadar. Bakın önce söylemeden sonra söyleyerek çok yavaş çalıyorum. AM'deyim. 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Bu kadar. Şimdi söyleyerek çok yavaş çalacağım bakın. AM'deyim. Sesim için özür dilerim. Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi Kollarımda ben sana geri gelip dönmek istemem. Nerelere gitsem duramam yerimde, kalbim seninle. Yine bile bile aşkın peşinde ama seve seve serseri oldum. Bu kadar. Bitirdik. Hemen bak devamına geçiyorum. Devamı da aynı. Uzun uzun anlatmayacağım bakın. Her akorda yine bir arpej atıyorum. Hep aynı gidiyor. Hiçbir yerinde farklı bir şey yok. Bakın. AM'deyim. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya. Aldanma, aldırma. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya. Aldanma, aldırma. Hop, burayı da geçtim bakın. Hep aynı gidiyor. Geldik buraya. Yine her akorda bir arpej atıyorum. Yani AM'de 1, G'de 1. Bakın devam ediyorum. AM'deyim. Çok yavaş çalıyorum. Gitme, sensiz yapamam. Bir şey var seni bana beni sana bağlayan aşkım. Bensiz yapama, biri var senin için deli gibi ağlayan buz gibi diye devam edecek. Bakın hemen burayı da geçtim. Yine her akorda ne yapıyorum? Bir arpej. AM'deyim. Buz gibi, bakın. Buz gördünüz mü? Buna vurur vurur vurmaz girmiyorum. Buz demiyorum bakın. P yaptım, 5'i vurdum. 3. tele vururken şarkıyı söylemeye başlıyorum. Onlara dikkat edin. Bazen direkt giriyorum. Bazen de bakın. Buz gibi soğuk gördünüz mü? Onlara dikkat edin bakın. Şimdi yapıyorum. Buz gibi soğuk biz el ele, güneş olup doğardık göklere, aydınlık bitemezdi öykümde. Kimse bilmez ben neler çektim aşk uğruna, yalvartma gitme diye devam edecek. Şimdi uzatmayalım fazla. Ne yaptım? Her akorda sadece bir tane arpej attım. Bu kadar. Bundan ibaret şarkı. Şimdi geçiyorum. Ritim göstereceğim. Bakın ritim de çok basit. A, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y. Bu kadar. Bakın çok yavaş çalıyorum. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. A, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A, A, Y, Y A A Y A Y A A Y Y A A Y A Y A A Y Y A A Y A Y. Bu kadar. Ritmimiz bu. Şimdi geldik şarkıya. Şarkıyı görüyoruz değil mi? Arpej kısmında ne yapıyorduk? Her akorda sadece bir arpej atıyorduk ya. Burada da her akorda sadece bir ritim atacağız. Aynı mantık. Sadece arpej yerine ritim atacağım. Bu kadar. Bakın A M'deyim. A, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y yaptım. G'ye geçiyorum. A, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y yaptım. F'ye geçiyorum. Böyle her akorda bir ritim atacağım. Önce söylemeden sonra söyleyerek çok yavaş çalıyorum. Ben her akorda bir ritim. A M'deyim. A, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, A. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y. Bu kadar. Şimdi söyleyerek çok yavaş çalacağım. Aynı mantık. Bütün şarkıda her yerde her akorda bir ritim atıyorum. Bakın çok yavaş çalacağım. Şimdi çalıyorum söyleyerek. Sesim için özür dilerim.
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben sana geri gelip dönmek istemem. Nerelere gitsem duramam yerimde, kalbim seninle, yine bile bile aşkın peşinde ama seve seve serseri oldum. Dararara aşkın
diye devam edeceğim. Şimdi buraya geçtim. Geldi buraya. Yine aynı devam ediyor. Her akorda sadece bir ritim atacağım. A M'deyim. Çok yavaş çalıyorum.
Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya, aldırma, aldırma. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya, aldanma, aldırma.
Bu kadar. Şimdi buraya geçtim. Bu kısım da aynı gidiyor. <laughs> Her kısım aynı gidiyor. Şimdi burayı da çalayım. Çalmadı demeyin. Orayı nasıl çalıyoruz falan diyen olur. Her akorda bir ritim atıyorum. Yine çok yavaş çalacağım. Bakın benimle birlikte çalın.
Gitme, sensiz yapamam. Bir şey var Seni bana beni sana bağlayan aşkım dararara bensiz yapamam. Biri var arara, senin için deli gibi ağlayan.
Aynı devam ediyor. Bu kısım da aynı. Çalmalı mıyım? Yorumda niye çalmadın diyen olacak. Şimdi burayı da çalıyorum. Her akorda bir ritim. Çok yavaş bir şekilde çalıyorum bakın. A M'deyim. Buz. Bakın. A yaptım. Diğer A'da söylemeye başlayacağım. A buz gibi soğuk. Gördünüz mü? Buz diye girmiyorum. Dikkat edin ona. Şimdi söylüyorum her akorda bir ritim.
Buz gibi soğukta biz el ele, güneş olup doğardık göklere, aydınlık bitemezdi öykümde. Kimse bilmez ben neler çektim aşk uğruna, dararara yalvartma aşkım
diye devam edecek şarkı. Bu ritim yapmak zorunda değilsiniz. Dört dörtlük başka bir ritim ya da arpej yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Bunu göstermek istedim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Anlamadığınız bir yeri yorumda veya Discord sunucuma gelerek sorabilirsiniz. Hep aynı mantık gidiyor zaten. Her akorda sadece bir arpej veya bir ritim atacaksınız. Bu kadar. Yani farklı bir transpoze versiyonunu açıp yine bu şekilde çalabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.